Bir saniye izin verir misin? Lütfen izin ver. İyi, sen yattın.
I'm in trouble.
Kaldırmayayım seni. Bir shield dolduralım. Öteki de sakat çünkü.
Just topping off my shields.
Aha burada. Sen bir geri dön. İyi, sen de yat kardeş. Sen de yat. Ben üçüyle savaşayım. Sen bir yat.
I downed an enemy.
Kaç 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 kaç.
Just topping off my shields.
Bir saniye. Bir dakika. Abi bir saniye.
Reloading.
Gel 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 gel. Safa bak, vuramadı beni.
And another one down.
Sağlı sollu. Ötekini kaldırmışlar. İyi.
Reloading.
Canı az zaten.
Wow, that was a lot of kills.
Bunu öldürmek daha mantıklı. Bir can doldursam ben üçüncüyü de alırım. Bir can doldurayım. İzin ver bebeğim benim. Neredesin?
Is this a new kill?
Da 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 da. Üçünüz de hadi ölün.
Last one down. Bien.
Last one de. Yeah. Herkese merhabalar. Yeni bir Apex Legends videosuna da hoş geldiniz.
Playing fences.
Wattson ağırlıklı bir video olacak. Çünkü bayağıdır artık Wattson'la oynuyorum. Öyle zaten çok da oynamıyorum ama Wattson'la oynayayım. Sen bir gel, sen bir yat. Sen bir öl.
I couldn't save Papa, but I can save you.
Seni bir kaldıralım. Zaten çok fazla oynamıyorum. Oynarken de en azından Wattson oynayayım falan dedim böyle. Güzel oluyor, hoşuma gidiyor. Wattson uzun zamandır, tamam seni kurtarmaya geliyorum bebeğim benim. Yani tuzak kuruyorsunuz. Öyle ultisi falan da güzel. Gayet güçlendirilmiş ayak izi var. Ayak izi. Abi bunun ateşinden de hiçbir şey gözükmüyor. Bir dakika. Ben şunu bir kaldırayım.
I'm helping. Cover me.
Çok güzel. Tamam. Aferin. Yattı ötekisi. Onun çok az canı var ha. Evet. Hiç denk getiremedim. Bazen şu Elster'ı hiç kullanamıyorum ya. Yakın mesafe daha çok hoşuma gidiyor. Aha burada. Bak öldü. Mis gibi tertemiz.
Travail. That squad is all down.
All down. Şimdi nasıl vuramadım ben o adamı ya? Sen bir yat. Allah bombayla yatacağız.
I'm bleeding out.
Al canavar onun. Al canavar. Al canavar. Neyse ben kendimi bir kaldırayım. Bir vuramadı ya. Koca Gibraltar. Heh şükür. Tamam. Bunların üçüncüsü nerede? Tamam. Biz kendi paçamızı bir kurtaralım.
Şuraya bir kuralım. Şuraya şöyle şöyle yapalım. Sen içeriye doğru gir.
I'm fencing.
My vision is clear.
45 seconds until ring closure.
Şimdi yukarıda da adam var. O 3 kille killidir mi olur ya?
Just topping off my shield.
Neyse devam gelecek. Bu el böyle bir keyif aldım ha. Gelecek bunun, gelecek gelecek. Uzun zamandır adam denk gelmiyordu. Evet. Şurada bir dropship var. Hemen oraya doğru gidelim. Bir kişi mi var? Evet. Onlar bir kişi büyük ihtimal. Yani toplam iki kişiler. İyi, yattı. Öldü o, kaçarak. Arkamızdan da sıkan var yalnız. Bir bakalım. Burada bence bir duralım. Bir duralım. Bakın böyle. Burası hem ring içerisinde.
Fence in position. The fence is complete.
Hem bak ultim de açık. Duralım burada. Ne diyorsunuz? Yok, bizimkiler rahat durmuyor arkadaş. Şimdi şu bloğun arkasında, yani solumuzda adamlar var. Karşımızda takımlar var. Biri tepede. Yani bayağı bir, ama benim de silahlarım hep yakın mesafe. Yani hiç etkili olamayacağım. Biraz yaklaşmam lazım. Bak beni gördü. Yukarıdan da gördüler. Yok abi, bu böyle olmayacak. Yaklaşmamız lazım. Tamam, zaten ring ilerideymiş. Geliyorum geliyorum. Geliyorum bebinton benim. Geliyorum. Çık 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 çık. Abi şeyin arkasında ya. Şimdi solumda da adam olabilir. Zaten sol duvarın arkasında, büyük duvarın arkasında adam var. Evet. Gitme abi. Al işte ya. Abi.
Recharging my shield.
Ya bak ölmese iyiydi ha. Kaybetmeyelim eli. Oh. Yavaşlatma yedik. Her şeyi yedik. Sen de bir yat. Bunun üçüncü adam bu mu? Evet. Tamam. Herkesi temizledik. Dur seni kaldıracağım.
Shield.
Iy, kaldıramadık. Vakit etmedi. Evet, öteki takım da geliyor. Çok güzel. Uuu, bak demin Gibraltar'ı vuramadım. Şimdi de bunu vuramadım.
Oynamaya oynamaya iyice paslanıyoruz galiba. Bir saniye. Neredesiniz? Şunun arkasına galiba. Ha, oradaymış. Evet, take my armor diyor. Ben senin armor'unu niye almıyorum? Niye uğraşıyorum? Evet. Şunları da alalım. Şunu da alalım. Evet, ring de geliyor. Bir can basayım. Ring de geliyor. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. 7 kill olmuş ya. Ne ara 7 kill oldu? Yeni fark ettim. İlerleyelim. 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 Sana şöyle bir bomba atayım. Sen mecbur çıkacaksın oradan. Octane kaçtı. Öteki. Tamam, sen de yattın.
I downed an enemy.
Sen de yatacaksın. Oo, arkamdan sıkıyor adam. Arkamdan sıkıyor. Seni bir kaldırayım. Ay, hata yaptım. Hata yaptım. Shit basmam daha mantıklıydı. Çok hata yaptım. Hata hata hata. Çok güzel canı gitti.
Engaging the enemy.
Ah be. Abi sonuna kadar kalmış. Tek başına aldı ya. Vallahi tek başına. Neyse ben de öyle yapacağım. Sonuna kadar kalacağım abi. Şampiyon olmak çok kolay ya. Çok kolay. Vallahi kolay.
30 seconds till ring closure.
Şimdi bir önceki videoda söz verdiğim gibi sonuna kadar kaldık. Arkadaşlarla beraber. Hani
Wattson, when we drop down there, I need you to plant fences close to the
evet. Tamam, ben üstüme düşeni fazlasıyla yaparım. Bebeğim benim.
hills
Sıkıntı yok. Şimdi ring daralacak. Son saniyeler. 5 squad var. 10 kişi var. 3 kişi zaten biziz. Yani 1-2 kişiler falan squadlar var. Şöyle gidelim. Ring daralıyor zaten. Evet. Care package var orada.
Let's go. Allons-y.
Use the care package.
Evet. Care package'e gidelim. O bizim direkt blok olsun. Şuraya yerleştireyim bunu. Bomba da atamaz kimse. Şuralarda şunu yerleştireyim. Kimse gelemez. Abi Wattson'ı çok sever oldum ben ya. Neredesiniz? Hiçbir şey görmüyorum. Sen bir yat.
I downed an enemy.
Nerede? Çok güzel. Armor gitti.
They're gonna take
O kaldırıyor. Bir bomba atalım. Şöyle. O ölür büyük ihtimal. Öldü. Yok. Yine knock oldu. Şimdi tamam. Bunu da aldık. Güzel oldu. Sen de öldün. 3 squad kaldı. Onlar da büyük ihtimal en fazla 3 veya 4 kişi. Ben soldan gideyim. Soldan gideyim. 48 7. Geliyorum. Geliyorum. Dümdüz gidelim.
Sen de bir öl. Son squad. Son squad. Devotion. Devotion'ı özlemişim ya. Bir zamanlar ne Devotion'la videolarım vardı değil mi? Devotion'ı çok seviyordum. Vallahi. Hala çok seviyorum ama anca denk geliyor böyle arada. Keşke gold silah yapmasalar. Öldü. Bakın ne güzel. Sonuna kadar böyle bekleyip win almak kadar kolay bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Bu arada katıl butonu açılmıştır. Desteklerinizi de bekliyoruz. Tabii ki de maddiyatı müsait olan arkadaşlar için. Tekrardan bana vakitleriniz için çok teşekkürler. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
You are the Apex Champions.
Hepinizi öptüm.